Evet, Nur'un Dikiş Evi'nde bugün de sizlere kısa bir videoyla eteğimizin tarifini vereceğim. Şimdi ben çok küçük bir şekilde pratikte göstereceğim. Siz yaptığım bütün ölçüleri ben bedende 12 santim kullanıyorsam siz bedeniniz, beliniz 70, 75, 80, 85. Bedeniniz hangi bedense aynı şeyleri uygulayarak hiç fark etmez 42, 44, 46 beden soranlar. Yapılan işlemi sadece siz kendi ölçülerinize göre yapacaksınız. Evet, şimdi kumaşımızı şöyle ben üstte sabunlar vardı çizilme. Onları baza almıyorsunuz. Bakın şimdi ben kumaşımı açtım. Kendi kumaşınızı aynı şekilde katlamasını yaparak şimdi elimle sadece önü yapıyorum. Bakın bu bir ön. Kare bir şekilde aynı kiloş etekteki gibi katlıyorum. Aynı kiloş etekteki. Belim ben 20'den, beliniz 70, beliniz 85, beliniz 95 hiç fark etmiyor. Hangi bedende olursa olsun bu eteği bu şekilde aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi tekrar mezromuzu 4'e katlıyoruz. Neden? Çünkü önü yapıyoruz ve önümüz 2 katlı. Ve şimdi mezromuzu en üst kısımda belimizin nereye denk geliyorsa bakın kumaşımızı tam bir şekilde koyduktan sonra mezromuzun alt kısmından mezroyu hafif belimizi kavisli bir şekilde bakın şu kısma çok dikkat edin. Şöyle burayı kaç yaptıysanız 5 santim, burası da 5 santim olsun. Belinizde kayma yapıp yapmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi burayı iyice işaretledim. Evet, geliyoruz şimdi. Buradan sonra ilk önce boyunuz. Boyunuz 20, 25, 30, 35 hiç fark etmiyor. Dediğim gibi beden sormuyoruz. Instagram ve Facebook takipçi arkadaşlarım, bütün takip edenler. Beden sormuyoruz. Ben pratik öğretiyorum. Bütün bedenlere göre gösteriyorum. Şimdi ben buradan hemen boyumu. Boyum 12 santim. Sizin 75, sizin 85 hiç fark etmiyor. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Bakın boyumu 12 santimi buradan da işaretliyorum. Hemen boyumu 12 santimi buradan da işaretliyorum. Burayı işaretledikten sonra şimdi Bu etek dizden sonra balonlaştığı için bunun iki tarifi var. Bir balonları açarak yapılma bir tarifi var. Bir de pratikte bu şekilde yapılan. İki videoyu da sizlere çekip göstereceğim. Şimdi belimden tekrar dizimi buluyorum. Benim dizim şu anda 6'ya işaretliyorum. Siz 10, 12, 14 neresiyse diziniz işaretlediniz. Bakın şu an burası benim diz kısmım. Buraya kadar şöyle hafif, çok hafif kalçadan, yani kalçadan giren bir etek olduğu için kalça kavisini ayarlıyorum. Bakın kalça kavisimizi ayarlıyorum. Buraya çok dikkat edin. Sonrasında da boyuma doğru eteği işaretliyorum. Gördüğünüz gibi şu an önü yaptık. Arkayı da yapacaksınız aynı şekilde. Şimdi keserken unutmuyoruz. Biz ne diyorduk? Her kıyafetimizin dikiş aşamasında paysız kesim işlemi yapmıyoruz. Paylı bir şekilde eteğimizin evet kesim işlemi. Ben bunu küçük bir pratik kumaşta gösteriyorum. Ama dediğim gibi hangi bedende olursa olsun bedeninizin ölçüleri hiç fark etmez. Yaptığım işlemde siz sadece mezronuzu belinize göre katlayacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi şimdi burası şu şekilde kiloş değil mi? Bakın bunu benim gösterme sebebim kiloş etek, çan etek tarzında da bile bu şekilde kesebilirsiniz. Tekrar katlıyorum. Bakın ne yapacağıma iyi bakın. Şimdi ondan sonraki eteğin modeli ortaya çıkacak. Şimdi hemen yandan. Bakın çok fazla da böyle dikkat edin, kalçanızı aşırı daraltmayın. Yandan fermuarlı yapabilirsiniz bu eteği. Evet. Paylı kesim, benim şu an kumaşımda burada pay yok. Bakın şurayı da çok hafif şöyle. Kumaşımdaki pay az. Siz pay mutlaka verin. Şimdi açıyorum. Tekrar gördüğünüz gibi eteğimizin bu şekilde bir çan altta, bunu valonla da yapıp açarak yapılıyor. Dar etek kalıbı videom var. Kanalımda 300'e aşkın videomla pratik dikiş öğretiyorum. O videolarımı izleyerek dar etek kalıplı çıkardığım videomu izleyip ve valon kesimlerini izleyerek de bunu valonlarla da yapabilirsiniz. Bu şekilde de değişik bir şekilde de bu eteğin tarifini veriyorum. Şimdi hadi gelelim arkasını kesmeye. Arkaya aynı işlem yapmadan şimdi arkayı yapacağım. Önü kestiniz. Arkaya aynı işlemi yapmadan öndeki kestiğinizi de arkaya uygulayabilirsiniz. Hemen burayı katlıyorum. Şöyle Ön olan parçamı yerleştiriyorum. Ön olan parçamı aynısını hemen yerleştirip iğneleyin, kaydırmayın. Şöyle ön olan parçamla beraber, evet, benim parçamı birazcık daha şöyle ayarlayayım tam yetsin diye. Ben pratikte göstermek için böyle küçük kullandım. Dediğim gibi hiçbir fark etmez, beden ölçüsü aynı olacak. Unutmayın. Evet. İğne koyun, kaydırmayın. Bazen hep söylüyorum, ben pratikte yapıyorum ama siz iğneleri yeni başlayan arkadaşlar çok dikkat etsinler. Hemen buradan. Evet, ön ve arkayı da kestik. Evet, şimdi ön ve arkamızın iğneliyoruz. Hemen buralardan. Dediğim gibi yanda eğer fermuar isterseniz şuraya kadar şu kısma fermuar takabilirsiniz. Ben şimdi size eteğin bitmiş halini iğneleyerek göstereceğim. Evet, makinamızda hemen buradan ve buradan dikim işlemini yapıyoruz. Evet, makinede dikişimizi yaptık. Şimdi eteğimizi çeviriyorum. Dediğim gibi yan tarafta, yan kısımda eteğinize fermuar uygulayabilirsiniz. İsterseniz belde lastikli kalın hazırda satılanlar var veya kalın lastikte beline lastik dikebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eteğimizi şöyle yakınlaştırıyorum. Bugün de bu videomda da bu eteğin tarifini vermeye çalıştım. Nur'un Dikiş Evi'nde YouTube kanalımda yukarıda videolar yazısına basarak 300'e yakın videomu izleyerek evinizde oturduğunuz yerden pratik dikiş öğrenebilirsiniz. Kanalımda ceket, erkek yaka, pantolon, çocuk kıyafetleri ve panço olarak birçok videoyla sizlere dikiş öğretiyorum. Abone olmayı unutmayın. Nur'un Dikiş Evi'nde Instagram ve Facebook adreslerimden de beni takip ederek modellerinizi sorabilir ve yardım alabilirsiniz.